Evliliği isteyen bir insan ne yapması lazım? Tam burada kadere iman etmesi lazım. Kardeşim sen kadere iman ettin mi? Evet. İşte iman ettiğin kader tam bu noktada sabredecek misin diye senden bedel isteyecek. Siz bu noktada çok istediğinizi istemek yerine Allah'tan bence hayırlısını isteyin. Çünkü çok isteyenlerin çok istediklerine ulaşınca neler elde ettiğini gördük. Ayette diyor ya Allah bilir siz bilmezsiniz. Demek ki bir insan böyle bir noktada dua etmişse artık ona düşen nedir? Sabredip Allah bilir ben bilmem demektir. Ne yaparsan yap olmaz bazen. Ama o kadar güzel olmaz ki ancak bu kadar güzel olmayabilir dersin. Ve anlarsın ki tam bu noktada kadere iman eden kederden emin olur. Ve endişelenmeyi bırakırsın. Nar tanelerini teker teker yerleştiren Allah seni de hangi gönle koyacağını bilir dersin. Kara geceleri kudret kalemiyle güneşe boyayan, kahverengi odundan yeşil ağaçlar çıkaran Allah senin de istediğini elbet verecektir dersin ve sabreder beklersin.